Hanımlar beyler selamlar, ben Serkan. Bugün Support Rakan'la oynuyoruz. Şimdiden herkese iyi seyirler dilerim. Blitz'e takıldı gözüm. Blitz nerede? Görünmüyor. Allah Allah. Heh.
I am Vastaya. I am born of magic. This is my destiny.
Adam orada durmuş bir saat ya. Bir de Q'la durmuş yani. Level 1'sin hacı sen. Evet Ezreal'cim, şunu kesersen 3 saniye. Peki. E'ye veriyorum. Ki atladıktan sonra kaçabileyim. Karşı jungle kimdi? Kayn. Okey.
Should I be running?
Blitz ward'ını bizim Blue'nun oraya dikmişti.
Yeah, I should probably be running.
Onu biliyorum. Zıplarız. Geri geliriz. Yak. Evet. Kovala. Çok iyi. Sadece oto.
This looks like another dangerous situation.
Çekemez zaten. Gel şunu vereyim.
Thankfully, I can improvise.
Hemen ittirelim ki kaçırma. Kaçtı. Şuna vurmaya geldiğinde Allah Allah ne güzel oluyor ya.
Humans think if you believe in something, you have to be serious.
Bak hayır hayır. Abi çok büyük hata. Salak gibi öldüm ya. Şöyle bir heal'leyelim yalandan. Ezreal'i de takip etmem lazım aynı anda.
It's magic, it's wild.
Şu küçük heal bayağı destek olacaktır ona.
I'm just here for the party.
Biraz da bana atak yaptı shield'den. Ben de fazla hasar yemedim. Güzeliz. Topla şunları. Okey. Toplamamayı seçti. Ya orada çok kötü öldüm ya.
I'm gonna live forever.
Uf, çok inanılmaz bir hata yaptım. Niye öyle ya? Sıkıntı mı bastı? Ne oldu? Darlandık mı? Yani öyle bir hata yapılmaz. Bile bile resmen öldük ya. Büyük mallık. Aman diyeyim başkan. Aman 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 aman. Shield'im de geldi.
I can't die looking this good.
Nasıl? Botu bitirmiş mi? İyi. Abi it ya, boş ver, sıkıntı değil.
I am definitely more popular than
Ya onu çekti mi E ile kaçıyor benim bildiğim. Yani o yüzden kafası rahat aslında.
the world's a big place. Don't want to miss any of it.
Level 6 olması kötü. Ben daha 4'üm. Nasıl oldu bu? Çok zaman kaybettik orada.
Magic isn't supposed to be safe.
Çektiği gibi atlamam lazımdı Talya'ya. Nilea. Talya nereden geldi ya? Kafalar bu dünya. Dolmuştur cooldown'u.
Look at this.
Riske girmiyorum. Şunu alıyorum.
I can be very distracting.
Güzel.
Güzel. Easy ya.
I'm gonna burn this place down.
Hadi 5. 5 5 çabuk çabuk.
Then help them build it back up.
Blitz'e kaçıyorlar.
So I can burn it again.
Blitz'e kaçıyor. Shine da geldi. Ben de geliyorum.
An ally has been slain.
Mid de geldi. Herkes geldi. Gel abi.
An enemy has been slain.
They've never seen moves like
Flash'ını aldık. Ezreal de geldi. Nereden geldi ya?
humans claim it is theirs.
An enemy has been slain.
Abi çektikleri anda E atman lazım ya. Bunu artık
Refuse.
benden kaçarken
An enemy has been slain.
gel buraya.
An enemy has been slain.
Bu kadar. Aa, oradan da gelen gelmiş.
An ally has been slain. Killing spree.
Gel bana.
And
Double kill.
TP var. TP yok mu? Tamam. Ah.
they ain't seen moves like mine.
Hadi abi. Yok mu W? Ah, geçemedim ya. Kuleyi alsak 13.50.
I don't want a world that's safe.
Blitz burada. Lan yaklaş. Allah Allah. Yok, o kuleden hit yemez olmaz yani.
Dominating.
They want us in cages. We refuse.
Hadi abi, CC'nin hasını verdim bak artık sana.
An enemy has been slain.
Ezreal çok yoruyorsun beni. Çok.
Your team has destroyed
Mana yok mana.
They will see my dance.
a turret. Your turret has been destroyed.
Then you will know magic's joy.
An ally has been slain.
Mana yok. Flash yok. Çekemez, daha var daha var.
Your team has destroyed a turret.
Abi sen oradasın da. Herif kuleyi yedi yedi.
Time to get it started!
Shut down.
Yapma be. Al onu.
I need my love to hurt. I need the
Flash'ı attı.
An enemy
world to be scary.
Biz de attık.
has been.
Fast.
Your team has destroyed a turret.
Çok iyi aldık. Geri dönelim.
Our people.
Buna gitmem lazım.
Dominating. Godlike.
La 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 la.
Universe love?
An enemy has been slain.
Kaç.
Enemy killing spree.
Artık onu alsınlar diye gittim yani.
An enemy has
Right. Moves right. Time to show it.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Magic is supposed to be scary.
Yedi beni.
Love is supposed to hurt.
An enemy is
Ah be brom ya. Ya.
down.
Neyse.
Zaya, hey!
Kaç kaç.
Hate it when she Marvel attack! Can't stop me!
Öf, ulti geldi.
Shut down.
For humans, magic is like fire. For us,
An enemy has been slain.
Always ban sol. Always ban sol. Easy yani bu. Hayatımda gördüğüm
Double kill.
en yani yapman gereken tek şey ne diyorum ya. Always ban sol abi yani.
without wild magic, we have no children and we have no future.
Bu kadar. Bir saniye düşünmeyeceğim. Banlayacağım şöyle. Şu item ve şu skill hayattan soğutur insanı. Nereye geldi?
You have slain an enemy. Rampage.
Man, have you seen that forest over there?
Atla abi.
Your team has destroyed a turret.
Gauntlet.
Bir shift daha hızlandırdım. Ama bu kadar. Ultim var.
They ain't ready for what I'm bringing.
Şöyle bir dikelim. Hadi canım ya. Lan. Hayır. Lan yeter be.
I am a chronic lion
Çok sakat işler yapıyoruz.
Unstoppable.
Flash geldi.
Double kill.
I dance because I'm free.
Öf, oradan da bir şeyler geldi. Ulan ultiye bakar mısın abi şu adam?
Your team has destroyed a turret. Your team has
Shenlez'in kadar da oynadı canım.
I'm just trying to live the moment.
destroyed an inhibitor.
Bir de ben ya oyun başında çok basit hata yaptım. O çok kötü oldu. Yani Blitz'e o botu bedava vermek hoş değil. Aa, bizde hala bastırıyor mu?
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Damn it,
Kule. Hadi dönelim. Lan! Geçmiş olsun.
An ally has been slain. An ally has been slain. You have slain an enemy. Shut down.
What?
Enemy double.
I will make them dance. I will make them hear.
Ne yapıyorsunuz arkadaş ya?
An enemy has been slain.
I got freedom. I got a lift. I got a cause I die. That's
Allah nerelere gittim ya Rab.
Double kill.
Zin olunca tamam.
Legendary.
Zin olmayınca ama. Oy ultiler multiler.
They think they can catch me.
Ulan bir an flash'la giresim geldi de. Yapma be.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Fun. I need some fun.
Ne yaptı yalnız?
Now!
Bir beğenip abone olursun artık. Standart oldu bu ya.
Victory!
Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Bay bay.